Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün elma reçeli yapacağız. Doğal elmalar, hiçbir şekilde ilaç kullanılmamış, kimyasal kullanılmamış elmalardan reçel yapacağız. Elmalarımızı soyuyoruz, dilimliyoruz. İlk önce bu işlemi yapalım. Kabuklarını ince bir şekilde soyacağız. Şöyle kaba bir şekilde. Bu şekilde. Dediğim gibi bunlar da tamamen doğal. Hiçbir kimyasal madde kullanılmamış. İlaç, herhangi bir şey kullanılmamış. Tamamen kendi doğal ortamında yetişen elmalar. İç kısımlarını alıyoruz. Dilerseniz bunlardan da sirke yapabilirsiniz. Elma sirkesi yapabilirsiniz. İleride elma sirkesiyle ilgili de bir video yapabiliriz.
Müthiş elmalar. Gerçekten çok güzel. Tadına bakmıştım ben. Harika tadı var. Pazarda, manavda aldığınız elmalardan çok farklı. Bakalım reçeli de aynı şekilde güzel olacak mı? Umuyorum. Reçeli de çok güzel olur. Şuna bakar mısınız? Ayvaya benziyor. Elma değil de ayva gibi. Önemli olan biçimi veya şekli değil arkadaşlar. Önemli olan doğal olması, ilaçsız olması, kalitesi, düzgün olmasında veya güzel görünmesinde değil, içindedir. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz elma, şeker, tarçın, limon, kaya tuzu ve limon tuzu. Şimdi küp şeklinde hemen hemen elmalarımızı doğradık. Üzerlerini şekerle örteceğiz. Bir müddet dinlenmesini, şekerin erimesini bekleyeceğim. Daha sonradan kaynatma işlemine geçeceğiz. Evet, elmalarımızı küp şeklinde doğradıktan sonra üzerlerine 1,5-2 kilo kadar elmanın üzerine yaklaşık 1 kilo şeker döküyoruz ve sulanmasını bekliyoruz. Ayrıca tarçınımız var. İçine attığımız limon tuzumuz var. Bir kaşık kadar limonumuz var ve yarım su bardağı kadar da su ilave edeceğiz.
Evet arkadaşlar, elmalarımız bu tencerede kaynamaya başlattık. Fırınımızı açtık. Onlar pişmeye başlarken biz de limonumuzu hazırlayalım. Yaklaşık bir limon sıkacağız. Diğer malzemelerimizi koymuştuk. Şekerimizi, suyumuzu ve tarçınımızı ilave etmiştik. Ayrıca limon tuzumuzu. Şimdi limonumuzu da hazırlayalım. Tahta kaşık kullanalım karıştırmak için. Arada bir kontrol edeceğiz. Tahta kaşıkla yapalım. Metal kullanmayalım. Biraz kaba yaptım. Bakalım nasıl olacak. Bir taraftan reçelimizi yaparken arkadaşlar diğer taraftan da kabuklarını yıkayıp temizledik, ayıkladık. Bununla da elma sirkesi yapacağız. Malzemeleri biraz sonra içine koyacağım. Hem elmadan reçel yapacağız hem de kabuklarından elma sirkesi yapacağız. Elma sirkemizi de hazırladık. Kabın içerisine suyumuzu, kaya tuzunu, ekmek kabuğu ve bir kaşık bulgur koyduk. Üzerine suyla doldurduk ve tülbentle örttük.
Evet arkadaşlar, reçellerimiz bitti. Kavanozlara koyduk. Ters çevirdik. Birkaç gün bu şekilde bekleteceğiz. Yine elma sirkesini de hazırladık. Malzemeleri koyduk. Malzemeler ne vardı? Kaya tuzu vardı bir kaşık kadar. Bir kaşık yemek kaşığı kadar bulgur. Bir ekmek kabuğu. Su ilave ettik. Bunu da her gün karıştıracağız. Yaklaşık 3 hafta. Her gün sabahleyin karıştıracağız. Ve daha sonra dibi çöktükten sonra dinlenmeye bırakacağız. Şimdilik hepinize iyi seyirler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.